Ah, Asya. Suzan Hanım çıktı biraz önce. Tolga da arkada.
Hediye çok teşekkür ederim haber verdiğin için. Geç.
Ah, Selin Hanım. Suzan Hanım çıktı yalnız.
Onun için gelmedim zaten. Tolga'yı görmeye geldim.
Maalesef Tolga da yok.
Gelecek ama değil mi? İçeride beklerim. Çek.
Yok. Siz Tolga'yı telefonla arayın en iyisi. Öyle yapalım. Siz Tolga'yı telefonla arayın. İyi günler. İyi günler.
Tolga! Tolga!
Senin ne işin var burada?
Seni arıyorum. Niye telefonun kapalı merak ettim.
Demek ki ulaşılmak istememişim.
Konuşalım mı biraz?
Konuşalım Asya. Konuşalım tabii. Benimle ilgili bildiğimiz bütün gerçeklerin birilerinin hırsı olduğunu konuşalım. Annemle babamın kavgası yüzünden kocaman bir yalanın içine hapsedilmiş bir şekilde yaşadığımı konuşalım. Ben kimim? Konuşalım mı bunları?
Sen Tolga Tuna'sın.
Tolga Tuna. Tolga Tuna diye bir şey yok. Gerçek değil. Ben sana bunu anlattım ama sen beni dinlememişsin belki. Tolga Tuna bir proje. Bir kabuk. Ama içi boş bir kabuk. Ne oldu? Konuşalım dedin, susuyorsun. Asya bence sen git. Belki senin de söyleyecek bir şeyin kalmamış çünkü. Ya da söylesen de seni dinleyecek bir Tolga yok.
Tolga bak. Bak anlıyorum sen sinirlisin.
Ya neyi anlıyorsun ya? Neyi anlıyorsun Asya? Ne büyük laflar bunlar. Beni kimse anlayamaz şu an. Rahat bırak beni. Zaten yeterince hayatımı mahvettin.
Beni mi suçluyorsun?
Masum musun yani?
Ben sadece senin bu işi alabilmen için...
Ben senden yardım istediğimi hatırlamıyorum Asya. Sen bana acıdın. Ben işsizken sen devam ediyorsun diye acıdım. Vicdanını rahatlatmak için gidip o herifle anlaştın.
Tolga yapma ne olur. Yapma bak benim kalbimi kırıyorsun. Benim ya karşındaki. Asya. Sevgilin. Ben bırakıp gittiğimde beni ayağa kaldırmak için yaptıklarını unutmadım, unutmam. Ve benim de elimden bu geldi. Çünkü sevgililer böyle yapar. Biri düştüğünde diğeri elini uzatır. Elimden bu kadarı geldi. Sen bana elini uzattın, ben de sana.
Sen bana başkasının elini uzattın ama. Değil mi? Benim senden istediğim tek yardım yanımda olmandı. Sen yanımda olamadın. Gittin o herifle anlaştın. Şimdi o adamın elini kendi elinmiş gibi geçmiş karşıma anlatıyorsun. Sen bana yardım etmedin. Gerçek yardım kim yaptı biliyor musun? Selin.
Selin. Kahraman mı oldu Selin? Hı? Sen ne dediğini duyuyor musun Tolga? Selin gelip her şeyi sana anlatmasın.
Doğru. Anlatmasaydı sen masallarına devam edecektin değil mi? Ben de kocaman bir yalanla yaşayacaktım. Ama o kız ne yaptı? Yalanlarınıza ortak olmak yerine dürüstçe gelip bana söyledi. Çünkü biliyor beni. Benim için en kötü gerçek herhangi bir yalandan çok daha iyi. Hepinizden daha iyi tanımış beni.
Peki. Öyle olsun Tolga.
Hı.
Ben seni düşünmekle hata ettim.
Düşünme beni Asya. Düşünmeyin beni. Ben yalnız kalmak istiyorum. Anladın mı? Hadi. Çok sağ ol.